Merhaba arkadaşlar. Bu videoda tüm dünyadaki okulların mücadele ettiği bir konu akran zorbalığını konuşacağız. Akran zorbalığı ve türleri nelerdir? Nasıl mücadele ederiz? Kimlerden yardım isteyebiliriz sorularına cevap arayıp farkındalığımızı yükselteceğiz. Zorbalık, güç eşitliğinin olmadığı, süreklilik gösteren, zarar verici veya rahatsız edici saldırgan davranışlardır. Akran zorbalığı ise bu saldırgan davranışların bir ya da daha fazla öğrenci tarafından tekrarlayan şekilde bir öğrenciye yönelik yapılmasıdır. Akran zorbalığının 4 türü vardır. Şimdi de bunları inceleyelim. 1. Fiziksel zorbalık. Vurma, tekme atma, kendisine ait olmayan eşyalara zarar verme, saç çekme, haraç kesme gibi davranışların bir ya da daha fazla öğrenci tarafından başka bir öğrenciye sürekli olarak uygulanmasıdır. 2. Sözel zorbalık. Alay etme, küfür etme, hakaret etme, aşağılama, itici sözler söyleme, tehdit etme gibi davranışların bir ya da daha fazla öğrenci tarafından başka bir öğrenciye sürekli olarak uygulanmasıdır. 3. Sosyal zorbalık. Yokmuş gibi davranma, dışlama, dedikodu yapma, utandırma, ayrımcılık yapma, oyunlara almama gibi davranışların bir ya da daha fazla öğrenci tarafından başka bir öğrenciye sürekli olarak uygulanmasıdır. 4. Siber ya da sanal zorbalık. Kötü yorum yazma, virüslü mailler gönderme, sosyal medya şifresini çalma, izinsiz arkadaşlarının fotoğraf ya da bilgilerini yayınlama gibi davranışların bir ya da daha fazla öğrenci tarafından başka bir öğrenciye sürekli olarak uygulanmasıdır. Akran zorbalığının yaşandığı durumlarda 3 rol vardır. Bunlar zorba, kurban ve izleyicidir. Zorba kendisinden daha güçsüz arkadaşlarına zorbaca davranışlar sergileyen kişidir. Kurban ya da mağdur, zorba tarafından fiziksel, sözel, sosyal ya da siber zorbalığa maruz kalan kişidir. İzleyici ise zorbalık olayına şahit olan kişi ya da kişilerdir. Akran zorbalığının en sık yaşandığı yerler okul bahçesi, koridorlar, özellikle teneffüslerde sınıfın içi, okul kantini, tuvaletler, yatılı okullarda ise yatakhanelerdir. Zorbalığa maruz kalırsak ne yapmalıyız? Yüksek sesle hayır diye bağırarak uzaklaş. Zorbalık davranışlarını gizleyerek zorbaya yardımcı olma. Güvendiğin bir yetişkinden, örneğin öğretmenlerinden, psikolojik danışmanından ya da anne babandan yardım iste. Zorbalık durumunda neler yapabileceklerini tüm arkadaşlarına anlatarak zorbalıkla mücadele et. Zorbalık durumunu görürsek, yani izleyici rolündeysek ne yapmalıyız? Olayları izlemeye dalma. Zorbaya durmasını söyle. Nöbetçi öğretmen, sınıf öğretmeni, psikolojik danışman ya da okul idaresinden yardım iste. Zorbalığa maruz kalan kişiye iyi davran ve seninle gelmeye ikna et.
Bu yanlışlara inanma. Bazıları zorbalığı hak eder. Hayır, hiç kimse sürekli ve sistemli olarak arkadaşları tarafından üzülmeyi, dışlanmayı, yok sayılmayı hak etmez. Zorbalıktan sadece süt kuzusu olanlar yakınır. Hayır, zorbalık yanlış, acımasız ve haksız bir davranıştır. Zorbalıkla herkes mücadele etmeli, zorbalık durumlarını bildirmelidir. Sadece erkekler zorbalık yapar. Hayır, zorbalık davranışının bir cinsiyete indirgenmesi yanlıştır. Zorbalık davranışlarını erkek öğrencilerde, kız öğrencilerde gösterebilir. Zorbayı ele vermek ispiyonculuktur. Hayır, zorbayı şikayet etmek ispiyonculuk değil, durumu bildirmektir. Durumu bildirerek zorbaya ve mağdura yardım etmeyi amaçlarız. İspiyonculukta ise bir kişiyi zora sokma amacı vardır. Zorbalık yapanları görmezden gelirseniz size bulaşmazlar. Hayır, zorbalık davranışları yaşanan okullarda zorbalıkla mücadele edilmediği sürece mağdur hep değişir ama zorbalık hep devam eder. Bugün görmezden gelirseniz yarın mağdur siz de olabilirsiniz. Bir zorba ile mücadele etmenin en iyi yolu onunla kavga etmek ve intikam almaktır. Hayır, bir zorba ile mücadele etmenin en iyi yolu zorbalığı bilmek, nasıl ve kimlerden yardım alacağını öğrenmek ve tüm arkadaşlarına anlatmaktır. Unutma, herkes zorbalıkla mücadele ederse zorbalık mutlaka kaybedecektir. Evet arkadaşlar, bu videomuzda akran zorbalığını, türlerini ve zorbalık durumunda neler yapabileceğimizi öğrendik. Şimdi siz de zorbalığa dur demek için bu bilgileri tüm arkadaşlarınıza anlatın ve zorbalıkla hep birlikte mücadele edelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenip yorum atmayı unutmayın.